Selamların en güzel olan Allah'a selam, size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Bangapar bölgesi Abdülcolil köyündeyiz. El Muhyi Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Halil Gültekin, Fatma Eser, Bilal ailesi, Gamze ve Mustafa Şahin, Ceyda Melek Arslan, Sabahattin Ekici, Çıkla Bakkal ve ailesi, Tülay Çerçi, Kekeç ailesi, Hüseyin Karayılan, Fatma Karayılan, Hilal Alan, Erdi Alan, Nafiye Ertaş, Yeliz Orhun, Merhum Halil Erdoğan, Merhume Mine Erdoğan, Ömer Osman Erdoğan, Fatma Erdoğan, Arın Eymen Erdoğan, Ferrah Meryem Erdoğan, Merhume Havva Albayrak, Özge Duman, Merhum Kadir Yeşilyurt, Fuat Karakuley, Selçuk Çelik, Emine Çelik, Emine Özdemir, Meziyet İpek, Necmi İpek, Bahadır Eker, Sevgi Eker, Kıymet Erkan, Rüveyda Karacan, Hatice Satılmış, Merhum Hüseyin Acar, Merhume Sultan Acar, Merhume Zekiye Acar, Merhum Rauf Güngör, Merhume Pervin Çulha, Kamil Coşkun, Besime Coşkun, Filiz Coşkun, Sedat Kımter, Gülşah Kımter, Emine Özçetin, Ali Özçetin, Mustafa Kımter, Melek Deniz, Mehmet Nur Fidan, Hüseyin Davşan, Mehmet Altındal, Melahat Acar, Durkadın Acar, Songül Ceylan, Halime Sümer, Hayırsever, Merhum Atakan Çoban, Hanife Ergün, Cennet Merve Balta, Meryem Balta, Şerife Nerman, Ahmet Huriye, Sohrab Gahromanov, merhume Gülşah Kıroğlu, merhum Sercan Kıroğlu, merhume Havva Kasal, Bekir Kasal, Tuğba Kasal, Halil Kasal, Mustafa Kasal, Gülşen Kasal, Canan Kasal, Ferhat Kasal, Muzaffer Aydın, İbrahim Gürbüz, Merve Gürbüz, Nadir Saka, Ayfer Gülten Şahin, Tuğba Kusun, Hayriye Ungül, Şükriye Kusun, Metin Kusun, Fatmanur Kusun, Sare Görünme, Zeynep Kaynarpınar, Niyazi Sümer. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin. হাত তোলো সবাই।
Rabbil alemin.
আমিন।
Rahmanirrahim.
আমিন। জোরে বলো।
Yevmiddin.
আমিন।
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
আমিন।
İhdinas sıratal mustakîm.
আমিন। জোরে।
Lezîne en'amte aleyhim.
আমিন।
Gayril mağdubi aleyhim.
আমিন।
Veleddâllin.
আমিন।
Teşekkürler. Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.